Selam olsun arkadaşlar. Sizin gibi değerli ailemizin sayesinde abone sayımız on beş bini buldu. Biz önceleri inanmıyorduk iki bin üç bin olalım. Şimdi sizin sayenizde, dostların sayesinde, ailemizin sayesinde yarın on beş bini bulduk. Yarına bu güzel ailem için iki takım, üç takım elə muazzam kuş da elə çekilişe atacağım. Yarına tüm ailemin, tüm dostlarımın beni izlemelerini, bu cumartesi akşamı izlemelerini tavsiye ederim. Çünkü ben bu cumartesi için çok muazzam, çok antika kuşlar getirmişim. Üç tane kümes kuşum var. Üç tane kümesin de biri birinden seçmece. Beşir amcanın kuşları var. Hacı Zeyni amcanın kuşları var. Gazeteci kuşçu Hıdır abimizin kuşları var ve onun yeğeninin kuşları var. İkiz, ikizler Şeyhimiz amcanın kuşlarının neslinden hazır olan kuşlarımız da var.
Yayınımız da bu akşam saat sekizde YouTube'da Emin Yahşi Canlı Mezat kanalında olacak.
Aynen.
Bizlere ulaşmak isteyen abi kardeşlerimiz YouTube Emin Yahşi Canlı Mezat kanalına abone olarak akşam saat sekizde bizleri takip edebilirler.
Uçurmalı kuş isteyenlere de böyle uçurmalı kuşlarımız var. Damızlı kuşlarımız var. Böyle antika, böyle hep seçmece, muazzam, çok güzel kuşlarımız var. Böyle bu kuşları bu akşam sizlere huzurlarınıza atacağım. Bunlar, bak bu kuş hazır. Bak bu kuş hazır. Bunlar hep hazır olan kuşlarımızdır. Bunlar hazır uçan, oynayan kümeslerden getirmişiz. Böyle böyle burada beyaz serimiz var. Böyle takalı beyazlarımız da var. Düz beyazlarımız da var. Bunlar hep özel bu cumartesi akşamı saat sekizde mezatımızı erken açacağız. Böyle bu antikaları sizlere sergileyeceğiz. Bak bunlar Temo dayı, Mardin'de meşhur Temo dayının kuşlarının neslinden gelme, bunları zamanında Beşir amca bunları Temo dayı gülden almışlar. Böyle antika, böyle gök, takali serisi de buradadır. Böyle muazzam kuşlardır. Böyle gördüğünüz gibi hep takali. Hele bu dişi ne kadar güzeldir ya.
Hey maşallah. Abi Mardin'i ayağınıza getirdik bugün.
Bu damızlık dişinin güzelliğine bak abi. Biz hele Mardin'in böyle seçmece, böyle antika kuşlarını getirmişiz. Böyle bunlar zamanında uçmuş, oynamış, görev yapmış böyle antikalar.
Baba fiziler.
Ha, burada böyle fizilerimiz var. Hele hele. Ha, bu fizi, vallahi ben bunu bugün Hıdır abi'de koparana kadar canım çıkmış. Bu beyazların neslinden gelmedir. O binaları sıyırıp geçen kuşlardır. Hıdır abiden zor kopardığım bir erkektir. Elinden zor almışım bu erkeği. Bu uçmuş, oynamış, yedi katlı binayı böyle su gibi kanat çalıştırarak altı yedi taklalı giden bir kuştur. Bu da böyle genç, bu da Beşir amcagil'in kuşlarından genç, hazır bir kuştur. İsteyen kendine bunu da alır, uçurur.
Hazır bir kuştur. Yeni başlamış çok güzel bir kuştur. Burada çok güzel böyle gökbenekli serilerimiz var. Böyle antikalara. Böyle antikalara herkesin bulamayacağı, kapısının önünde geçmeyecek kuşlar getirmişim. Bu cumartesi dünya beni izlesin, dünya. Dünya beni izlesin. Tüm aileme böyle güzel antika kuşlarından sahiplendireyim. Allah razı olsun desinler. Böyle kuşların güzelliklerine bak. Böyle antikalar bugün burada böyle bol abi. Ne isteseniz var.
Buraya atladık baba.
Böyle ne isteseniz var. Burada çok güzel iki takım miskilerimiz var. Böyle gördüğünüz gibi böyle antika serilerinden güzel bir takım. Hele bu kara kirlileri, mavileri göstersene şeyimiz ya.
Hey maşallah.
Ya ama kurban olayım Allah'a. Allah yaratmış da yaratmış ya. Yaratmış da yaratmış ya.
Dişi benim gökbenekli dişime benziyor.
He, bunlar herkesin kapısında yok ha. Herkesin kapısında yok. Çok güzel kuşlardır. Bu akşam beni takipte kalın abi. Şov yapacağım. Çok muazzam kuşlar sergileyeceğim. Burada böyle boz serilerimiz var. Böyle güzel bozlarımız var. Muazzam kuşlarımız var. Aa, bu şekeri erkek. Yakalayın abi, tutun bırakmayın ha. Vallahi ciddi söylüyorum.
Valla tüm randevularını iptal etsinler bu akşam.
Ha, herkes randevusunu iptal etsin. Vallahi kim kendine kuş alırsa bu hafta böyle gerek kuşun kralını ala. Böyle kuşun kralını ala. Ya valla kuşa bak. Ben hangisini göstereyim, hangisini göstermeyeyim. Vallahi şaşırdım kaldım yani. Buyurun böyle kuşlara bakın abi. Kuşlara bakın. Böyle maşallah hepsi öyle biri birinden böyle güzel zamanında uçmuş tecrübeli kuşlarımızdır. Yazıktır. İncitmek istemeyen kuşları Zeki getir yerine bırak.
Abi baba gökleri de çekelim akşam.
Ya mala bu göklere bak. Abi böyle gökler mi var? Böyle orijinal kuş isteyen abilerime gelsin ha. Orijinal kuş isteyenlere gelsin. Uçum kuşu, oyun kuşu, kupalara katılanlar, kendilerini yazanlar, vakitleri olanlar, zamanları olanlar, Emin Yaşı'nın kuşlarını muhakkak abi. Vallahi muhakkak deneyin abi, böyle kuşlar herkesin kapısında yok ha. Kuşlarımız böyle antika, böyle çok güzeldirler maşallah. Hep biri birinden güzeldir. İnsanın kafası karşı kuşlara bakınca. Burayı ettik böyle Şampiyonlar Ligi.
Hey maşallah.
Hele bu dişiye bak ya. Yani bunu bu yanında erkek olduğu halde bile, erkek olduğu halde bile böyle kuşlara bak dersen belki erkektir.
Hele bunları bile buranın baba ya.
Hele bu dişinin öyle endamına, güzelliğine bak. Erkeğin havası ayrı güzel, dişi ayrı güzel. Daha ben ne getireyim, ne ne. Hele sineyin abi, sineyin getir ağına, sineyin getir ağına. Hele kazaki. Hele kuşa bak hele, maviye bak hele. Mavinin güzelliğine bak hele. La buyurun abi.
Hele bak.
Hangisini gösterir, hangisini göstermiyor valla.
Hangisini göstereyim, hangisini göstermeyeyim? Yani hele şaşkınım. Musul'una kadar isteyen varsa Musul bile var. Musul bile var. Hele Musul'un güzelliğine bak.
Bu kısa kanat.
Bu Musul'ları kimse şebap diye görmesin. Biz bunları çok uçurmuşuz zamanında. Belki bizim kuşlar kadar böyle kırk elli metre gitmezler. Böyle on üç on beş metre, yirmi metre adam gibi oynarlar ha bunlarda. Hele kimse hele rengine bakıp aldanmasın.
Daha bitmedi, daha var.
Daha var, daha var, daha hele burada göstereceğim kuşlar da var ama daha ben hele üstten geçeyim, hele bu şemeye bak hele. Hele kuştan anlayanlar hele bir baksın abi. Kuştan anlayanlar hele baksın. Kuş çok. Üç kümes kuş getirmişim, üç kümes. Allah bereketini artırsın.
Hele bu kumanlı karaoğlana bak.
Karaoğlana bak, o arkadaki bu maviye bak. Hele bak hele. İngiliz atı gibidir ya. Hepsi böyle seçmece antika kuşlardır ya. Kuşa bak hele, ağzına bak hele. Yani daha var.
Bir de öbür tarafta da rahmetli Şeyhimiz amca ikizlerin kuşları var.
Ha, burada da ikizlerin rahmetli Şehmuz amcanın kuşları var. Böyle maşallah, böyle çok çakmaklılarımız var. Böyle endamlarına doyum olmaz. Hem böyle takalı, hem ikisi de elə biri birinden güzel. Böyle takımdırlar ha. Hepsi takımdırlar. Böyle birbirlerinden böyle güzel böyle seçmece böyle kuşlarımız var. Yani bilmiyorum ki hangisini çıkarayım. Vallahi ben de şaşırdım öyle. Kuşlara bak. Hele bak.
Abi bu görmüş olduğunuz kuşlar bu akşam YouTube'da Emin Yahşi Canlı Mezat kanalında akşam saat sekizde mezata atılacaklar.
Ha, hele bu takalının güzelliğine bak hele. Hele kuşa bak hele. Hele bak buna bak.
Allah ısrar etsin.
Yani daha şaşırmışım, hangisini göster, hangisini göstermiyor. Böyle çok güzel de miro buldum. Böyle miro severlere de böyle bu yağlı mirolarımız da böyle gelsin. Böyle miro severler de kendilerine baksınlar, kaçırmasınlar.
Abi çeşit bol.
Niye? Ve, ve iki takım da kendi beyazlarımdan da atacağım. Bu dünyada kimdiyse bende beyaz var, tecrübesi beleş, bir de benim beyazımı denesinler. Ben kendime göre diyorum ki bu dünyada olacak en güzel beyaz ancak benim beyazlarım kadar güzel olur. Başka da bir şey demeyeyim. Uçum, bulutlardan atım, taban takla, ara taklaları bağlayıp, öz taklayı bağladıktan sonra rota gibi böyle başını alıp giden, gözden kaybolan, beş altı dakika sonra senin görebileceğin en yukarı yerden kendini böyle oynaya oynaya dans edip gelen en baba beyazlardan da iki takım da beyaz atacağım. Yarın on beş binin şerefine Bu cumartesi günü saat sekizde dünya işini gücünü bıraksın, bizim bu mezatımızı kaçırmasın diyeyim. Tüm camia selam olsun, tüm aileme teşekkür edeyim. Bizi yalnız bırakmadılar, ailemizi büyüttükçe büyüttüler, genişledik. Maşallah olduk on beş bin tane. Rabbim herkesin gönlüne göre versin. Hak eden, emek veren, hizmet eden kazansın derim. O kadar abi, tüm camia selam olsun.